6 Eylül Mahallesi'nde İlköğretim Okulu'nun arka sokağında hizmete giren Otağ Zuhal Kafe ve Restorant'ın açılışına Belediye Başkanı İsmail Ok, Başkan Yardımcıları Yusuf Özenç'le Tuna Aktürk, MHP Teşkilatı ve vatandaşlar katıldı. Dualarla yapılan açılışta Belediye Başkanı İsmail Ok da kısa bir konuşma yaparak iş yerinin hayırlı olmasını diledi.
Çok üzüntülüyüz milletçe. Milletimizin başı sağ olsun. Allah milletimize böyle acılar yaşatmasın inşallah bir daha. Başta bu şehitlerimizin ailelerine sabırlar versin. Ben Mustafa Bey ailesi ve burada çalışanlara adına bu yeni açılışını yapılacak olan iş yerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Şehitlerimizin anısına bunu bir hafta boyunca iş yerimizin camında asılı tutacak.
Bayrağımızı astık zaten, bir tane daha asarız.
Açılış sonrası iş yeri sahipleri Mustafa ve Zuhal Çakıcı tamamen organik ürünler kullanılarak hazırlanan yemekleri sağlıklı lezzet arayan Balıkesirlilere sunacaklarını söylediler.
Şimdi biz burada kendim normal koşullarda ben çiftçiyim. Çiftçi bir aileden geliyorum. Eşimin yemeklerini burada getirmeye çalıştık ve olduğu gibi kendi tarladan çıkardığımız ürünleri, kendi yetiştirdiğimiz seralarımızda çıkardığımız ürünleri burada hiç kimyasal madde kullanmadan insanlarımıza, halkımıza hizmet verme düşüncesindeyiz.
Ev yemekleri yapacaksınız, değil mi?
Kesinlikle ev yemekleri olacak. Mutfağımızda zaten küçük bir ev mutfağı, maksimum 20 kişilik yemekler düşünülüyor. Yani bir kazan yemeği değil, kocaman tencerelerde değil, maksimum 20 kişi, 20 porsiyon çıkalabilecek kadar yemekler olacak. Dediğim gibi organik olması birinci öncelikli bizim şeyimiz. Biz bunu 4-5 seneden beri düşünüyorduk. Altyapısını hazırladık yavaş yavaş. Tarlalarımızı ona göre hazırladık. 4-5 seneden beri tarlalarımızı kimyasal gübre kullanmıyoruz kesinlikle. Organikliğe mümkün olduğu kadar yaklaştırabilmek için. İnsanlar sağlıklı bir lezzet arıyorlarsa belki lezzette biraz farklılık olacak. O lezzetteki farklılık inansınlar ki organik olmadığından kaynaklanacak.
Aile lokantamız olarak işleteceğiz, kafemiz olarak işleteceğiz burayı.
Yani yemekleri siz yapacaksınız.
Yemekleri ben yapacağım Allah izin verirse ve yemeklerimin hepsi organik sebzelerle olacak. İki tane çocuğum var benim. Onları o şekilde besledim ben. Pamukçu kökenliyiz. Kendi arazilerimizden ürettiklerimizi burada işleyerek halkımızla tükettireceğiz Allah nasip ederse. Maydanozumuzdan tutun da pekmezimize kadar kendi ürettiğimiz ürünler olacak.